Efendim merhabalar. Yeni bir YouTube videosunda daha sevgili Alican Aytekin'le birlikte.
Pürüne bir takım şeyler yapmaya <laughs> geldik.
Öyle mi? Yine mi pürün Alican?
Evet, şimdi çenesini yaptık.
Yaptık geçen hafta çenesini, tamam.
Küçük bir dokunuşla göz altını da halledeceğiz. Sonra pürünü bu yaz inşallah <laughs> evle.
Veririz diyorsun.
Burasında bir çöküklük mü var? Çöküklük de yok. Bu kızın gözaltı da çok güzel. <laughs> Biz niye yapıyoruz?
Bak yorgunluktan diyor. Çok yoruyor beni Ali Kerim Hoca diyor.
Ha. Ha.
Dolayısıyla diyor sabah orada çalış, akşam burada bilmem ne filan, bittim diyor.
Ama az önce aşağıda şey diyordu. Ben çok severek çalıştığım için iki şey yapıyorum diyordu.
Allah razı olsun, çift vardı ya.
<laughs> Aynen.
Hiç aslanlar gibi hem de. Ama dediğin gibi şimdi şöyle oluyor Alican. Bir kapıdan giren bir hastayı belli bir duygusal ifade durumunun o grubunun içine sokmaya çalışıyoruz. Nedir bunlar? Bu hasta yorgun mu, üzgün mü, kızgın mı yoksa sarkık mı? Her yüzün aslında bir matematiği var. Biz bu matematiğe göre bir teşhisi koyduğumuz zaman daha kapıdan girerken, daha konuşurken evet hasta diyor ki mesela evet ya ben hep çok üzgün gözüküyorum Kerim. Neden? İşte birazcık göz altları boş, birazcık kaşlar düşük, bir miktar ağız kenarı aşağı dönük, o hani sad Sam filan derler ya, onun gibi. Dolayısıyla üzgün bir ifadeyi aslında pozitif bir ifadeye evriltmeye çalışıyoruz. Veya yorgun bir ifade. Yorgun ifadeyi veren en önemli şeylerden birine ön elmacık kemiğindeki yağ kaybı. Birazcık gözaltı dokusundaki yağ kaybı. Ama bu bölge önemli bir bölge. Çünkü bu bölgede evet hep kullandığımız madde hyaluronik asit. Bugün her hyaluronik asit üreten firma farklı su çekme kapasitesine sahip hyaluronik asitlerle ürün gamını arttırıyor. Yani dudağa ayrı bir hyaluronik asit, elmacık kemiğine ayrı, çene ucuna ayrı, ön elmacık kemiğine ayrı. Su çekme kapasitesini optimize etmiş vaziyette. Dolayısıyla hem malzeme elastik olacak, hem dokuyla iyi bütünleşecek, hem bir yerlere kaymayacak, göçmeyecek. Bir yandan da su çekme özelliği öngörülebilir olacak. Yani göz altına kalkıp da çene ucuna koyacağım bir maddeyi koymaya kalkarsan burası ne oluyor? Şişiyor.
Şişiyor.
Veya birkaç hyaluronik asitin bir arada olduğu bir takım malzemeler vesaireler, bunlar göz altında şişliklere yol açıyorlar. Bu sefer onları indirmek zorunda kalabiliyoruz. Yapacağı ödem vesairesi öngörülebilir maddelerle bile zaman zaman eksiltmemiz gerekebiliyor. Neyle? Hyaluronidaz dediğimiz çözücü veya başka maddelerle birlikte eksiltmemiz gerekebiliyor. Bunu da biraz şöyle anlatıyoruz. İşte o heykeltıraşın fazla çamuru spatüle sıyırması gibi, sevgili Nurdan Uzel'e buradan selam olsun kıymetli heykeltıraşımız.
Ben yoktum o bölümde.
Sen yokken çektik.
Aynen.
Şu Ali Can'ın yerini ben alırmışım. <laughs>
Aa, alırsın alırsın.
Her şeyde çekimde.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bir de sen varken misafir edeceğiz kendisi.
Ama biliyorum.
Çok güzel, çok kıymetli şeyler yapıyor atölyesinde de. Çamur fazlası nasıl spatülle alıyorsun? Burada da bunlar gerekebiliyor. Onun için mesela ben kişisel olarak göz altına bir girişim yapacaksam Doğrusunu istersen 2 veya 3 defa da yapmayı. Yani bir tüpü enjekte ederken bile katman katman, layer by layer yapmak daha doğru.
Ha. Daha doğru.
Niye? Çünkü bir enjeksiyon yapıyorsun, onun etrafında doku bir oluşum sağlıyor, kendi dokusunu örüyor. Bir katman daha, yoksa böyle mekik şeklinde, sosis şeklinde onun bütününü kavramaya çalışırken bazı engebeli görüntüler, bazı istenmeyen şişlikler olabiliyor. Dolayısıyla katman katman yapmak her zaman iyi oluyor ve ilk anda da genelde tepki, "Aa ne güzel ya, hemen yorgunluk şeysi ifadesi ortadan kalktı."
Aa.
Daha dinamik bakmasını hastanın sağlayabiliyoruz.
Sağlayabiliyoruz. O zaman hadi yapalım.
Yapalım mı? Hadi geçelim içeri.
Bu güzel çeneden sonra <laughs> sıra geldi gözlere. Gözlere ne yapacağız hocam?
Şimdi geçen hafta hakikaten çenesini yapmıştık. Bir miktar belki ödem yaşadı, şey yaşadı 3-4 gün.
Evet.
Ama ondan sonra gayet rahat bir şey rahatsızlık hissettim Pürün.
Sonra.
Hayır hisset.
Aslansın. Zaten hissetsen de ne söyleyeceksin? Şimdi burada patronum var falan. <laughs> Sıkıntı olabilir.
Ben kamera arkasında da sordum.
<laughs>
Gerçekten hiç acımamış.
İşte bozacı, şıracı olsun. Şöyle bir şey var.
Ha.
Şimdi Pürün bir yandan da biraz diyor ki biraz yorgun gözüküyorum Kerim Bey diyor. Niye? Buradaki bizim gözyaşı oluğu olarak adlandırdığımız bölgedeki bir miktar yağ kaybı var.
Hmm.
Bu yağ kaybından dolayı hani birazcık bir yorgunluk hissiyatı ister istemez ama pürünün hacimleri genel değil. Biz bazen ne görüyoruz? İşte şakaktaki yağ dokusunun kaybını görüyoruz, elmacık kemiğindeki görüyoruz, ön elmacık kemiğindeki kayıpları görüyoruz ve burun dudak oluğunun katlandığını görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunların hepsi aslında belli yağ gruplarının yüzdeki kaybı neticesinde oluyor. Şimdi biz bugün bunlardan sadece bu bölgeyi ilgilendiren ön elmacık kemiği, biraz gözaltı sınırını ilgilendiren bir bölgede çalışıp burayı bir parça destekleyip daha dinamik bakmasını sağlamaya çalışacağız.
Wow.
Önceden konuştuğumuz gibi. Yine ucu küt bir iğne kullanıyoruz. Kanül dediğimiz.
Hı hı.
Mesela böyle deliğimizi de bir fiskeyle açıp beyni şaşırttıktan sonra
Beyin şaşırdı. Patron niye bana fiske vurdu diyor.
diyor.
<laughs>
Ondan sonra dezenfeksiyonumuzu yapıyoruz. Ucu küt bir iğneyle tek bir noktadan giriyoruz. Kası geçiyoruz. Ben hissediyorum, klik duyduğum. Daha yukarı yürüyorum. Biraz kemik yüzeyini yalayarak yukarı kadar çıktım. Ta gözaltı oluğunun üst noktasına kadar geldim ve ağır ağır enjeksiyon yapıyorum burada. Ama çok ağır. O kadar ki buraya çok minik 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 şeyler vermek gerekiyor, enjeksiyonlar. Şimdi biraz daha yüzeydeyim. Oradaki yorgunluk hissini azaltmak için buradaki yağ dokusunu bir nevi nokta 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 taklit etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Keza Ta üst kısma kadar gidiyor. Oraya da çok minik şeyler. Şimdi ne yapıyoruz? Oraya minik bir masajla o bölgedeki dokuyu yayıyoruz. Bak şimdi gözaltının farkına. Görüyor musun? Yüzdeki serbest bırakalım. Bak bu bölgeye bakalım ve buraya bakalım.
Evet.
Şimdi bak buradaki hemen kemik doku geliyor ama burada belli bir destek geliyor artık. Şimdi bunu aslında bir kere de enjekte etmekte bir layer koyduk. Ne kadar düzeldi? Bir %20 düzeldi. Alican bak ne yaptık şimdi? Tek bir noktadan içeriye girdik.
Hı hı.
Ta buraya kadar gittik. Bir parça burayı yelpaze şeklinde dolaşa dolaşa damlacıklar bıraka bıraka içinde destekledik. Dolayısıyla bir bakıyoruz sağla solun farkına. Belirgin bir fark bilmiyorum kameraya yansıyor mu?
Biz şu an görüyoruz yani.
Yansıyordur diye düşünüyorum. Tekrardan birazcık bir eksik bölgesi var ön elmacık kemiğinde. Orayı da birazcık desteklemek gerekiyor.
Ve aslında çok az bir şey kullandınız değil mi?
Çok az bir şey kullandık. Neredeyse bir enjektörün 1/4'ünü kullanmış olduk. Şimdi bak buradaki eksiği de yerine koyduktan sonra bir gözle diğer gözün farkını bir yakından görelim şimdi. Görüyor musun? Bu bölgedeki destek dokumuz bak burada ne kadar eksiğimiz var.
Evet.
Halbuki burası gayet, şimdi karşıya doğru baktığın zaman pürün, yani yukarı doğru, yukarıya doğru da bakabilirsin.
Kameraya doğru baksana.
Bak ne kadar net bir şekilde buradaki daha yorgun ifade, bu tarafın ise desteklenmesi. Hatta kirpikle elmacık kemiğinin arasındaki mesafe burada kısaldı. Bak burada çok daha uzun bir mesafemiz.
Hmm.
Bu yorgun gösteriyor. Bunun yukarı kalkması gerekiyor.
Kalkması lazım.
İşte burada yaptığımız o oldu. Yani aslında hani before after şeklinde. Şimdi keza buradaki küçük deliğinden içeri giriyoruz. Kemiğe gittik. Yukarı doğru ilerliyoruz.
Şimdi katman katman yapıyorum dediniz ya normalde.
Tabaka tabaka enjekte ediyoruz.
Ha, tabaka tabaka.
Evet, yani şimdi bunu yapacağız. Bir ay, 1,5 ay sonra hastayı bir daha çağırıp birazcık daha enjeksiyon yapmakta fayda var.
Hı hı. Ha.
Stimülasyon sağlıyor. Bak buradaki morluğu da ortadan kaldırmış oluyoruz bir miktar.
Evet.
Hatta deliğimiz açık. Pürün acıyor mu?
Hayır acımıyor.
Hissediyor musun? Bak giriyorum çıkıyorum. Hissediyor musun pürün?
Hayır.
Hayır. Çünkü niye? Yağ dokusunda sinir olmadığı için.
Allah Allah. Toplu halde beni kandırıyormuşsunuz gibi hissediyorum.
Evet öyle. Gayet de bence buradaki eksiği yerine konmuş oldu.
Ay. Pürün. Çok özür dilerim. Ben yanlış dolgu vermişim.
Bir alkollü pamuk alabilir miyim? Ha, yok yok.
Çeneye yaptığımızı yapmışız. <laughs>
Yok yok, yukarı bak. Bak buralarda dolanabiliyoruz rahat rahat. Ama ne oluyor? Şimdi Alican bunun rahatlığı ne? Bak şöyle o kapağı alalım.
Kapak.
Şimdi Alicancığım kullandığımız kanül dediğimiz ucu kör iğne bu.
Hı hı.
Küt iğne bu. Dolayısıyla bu saplanmıyor.
Evet.
Saplanmadığı için bir yapıyla karşılaştığı zaman vış diyor, yanından gidiyor, oradan gidiyor, delmiyor.
Şey yapmıyor.
Alican bitirdik.
Evet.
Şimdi ne yaptık? Birazcık göz altı dokusunu, ön elmacık kemiğini, gözyaşı oluğu dediğimiz bölgeyi içeriden bir miktar destekledik.
Dur.
Ne yaptık? Minik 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 damlacıklar bıraktık içeriye. Dolayısıyla sonra da onlara güzel bir masaj yapıp destekledik. Ama bunu birazcık fazla yaptığın zaman bu sefer şişmeye kalkıyor.
Şişmeye kalkıyor.
Dolayısıyla birkaç kereye bölerek yapmak daha iyi. Ama bir anda da bak gayet güzel yorgun ifadesini almış oluyoruz.
Pürün mesela zaten iyiydi ya, çok acayip değildi.
Evet, evet.
Pürün sizin hastanız olsa ikinci seansı yapar mıydınız pürüne?
Yapardım çünkü bazen eksiklikler olabiliyor. Yani özellikle dış kenarda, yani buraları bazen desteklediğin zaman dışarıya da biraz koymak gerekebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazen seansın aynı seansta, bazen de bir ikinci seansta bir destek gerekiyor.
Hasta.
Çünkü her bir hyaluronik asit stimülasyonu da ayrı bir dokuyu uyarıcı bir etki olarak ortaya çıkıyor.
Hmm. Vallahi süper ya.
Püründe başka bir şey kalmadı bence. Belki bir dudak yaparız ileride. Hadi.
İleride de başka zamanda yine pürünü konuk alıp dudak yaparız. O zaman videomuzu izlemeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hak ettiğim hayatı yaşıyorsun şu an.
Bay bay. <laughs>
<laughs>